Şunu sormak istiyorum. Ee, akıllı inançla inançlı aklı bir arada bulmakta neden zorlanıyoruz? Ee, üstelik bir de Kur'an-ı Kerim ey akıl sahipleri diye sık sık hitap ediyorken. Teşekkürler.
Yani inanç ve aklı niye karşı karşıya getiriyoruz gibi bir şey anlatılıyor değil mi?
Evet, biraz öyle hocam.
Tabii böyle
Evet, yani birbirinin alternatifi bunlar aslında. Niye böyle yapıyor?
e, Kur'an'ın işte bu kadar aklı çalıştırın demesine karşıt böyle bir durumun olması tabii ki üzücü. E, bazen hatta mesela Allah'ın varlığının delillerini anlatıyoruz. Bazıları hemen şöyle bir şey anlatıyorlar. İşte Allah'ın varlığının işte e, birisine, onun birileri deyince de o hep birileri değişiyor literatürde. Yani ayrı ayrı versiyonları var. O kişiye işte her kimse o anlattıkları hikayede on kere Allah'ın delilini anlatmışlar. O da demiş ki yani sen işte demek ki Allah'tan on kere şüphe ettin. yüz kere anlattıysa işte yüz kere demek ki Allah'tan şüphe ettin demiş. Neydi? Mesela diyelim böyle bir Allah'ın varlığıyla ilgili akıl yürütmeyi böyle bir değersizleştiren mesela böyle halk arasında hikaye var. Allah'ın varlığıyla ilgili delilleri ne zaman anlatsam birileri bu örneği verir. Ben de hemen onlara şunu derim. Bir Kur'an aç, şöyle bir oku bakalım. Bu senin söylediğin hikaye benzer Kur'an'da tek bir hikaye bile var mı? Tek bir anlatım var mı?
Aksini gösteren onlarca ayet var.
Geçmişten anlatılan bir kıssa var mı bununla ilgili? Kur'an'da yani aklı çalıştırmayın. Aklı çalıştırıp bak çok ayıp ettiniz. Sen ne biçim bir adamsın, aklını çalıştırıp utanmadın. Haşa, buna benzer anlamda tek bir ayet var mı? Yok. Sürekli akla gönderme yapan ayetler var. Aklı çalıştırmayı söyleyen ayetler var. Ama böyle bir şey yok.
Hocam bir de aslında sözünüzü kestim. Yani bunun yanında mesela peygamberler de bizim için örnek olduğu söyleniyor ve mesela Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim örneği var. İşte Allah ölüleri nasıl dirilttiğiyle ilgili kalbinin tatmin olması için bir delil istiyor Allah'tan.
Evet.
Bir örnekleme yapılıyor bununla ilgili. Hazreti Musa Allah'ı görmek istiyor. Yani Allah inanmıyor musun diyor. Hayır diyor, yani kalbimin tatmin olması için diyor. Bunun mümkün olmadığını söylüyor Allah ve işte bir delil ortaya koyuyor. Hazreti İsa'nın havarileri Allah'tan bir mucize istiyorlar. Bir sofra işte mucizesi gerçekleştiriliyor. Yine kalplerin tatmin olması için bu delili istiyorlar kendi içerisinde.
Evet.
Yani bu örnekler de var aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de.
Yani Kur'an hiçbir yerde akıl düşmanlığı yapmıyor. Hiçbir yerde insanların inancını delillendirme, temellendirme peşinde olmasını kınamıyor. Fakat bir kısım çevreler aklı çalıştırmak imana aykırı bir şeymiş gibi gösteriyorlar. Akletmekle iman farklı gibi gösteriyor. Sanki ne kadar akledersen iman o kadar az değer veriyorsun. Ne kadar iman edersen akla o kadar az değer veriyorsun gösteriyorlar. Aslında iman kelime olarak da akla zıt bir şey değil. İman, emin olmak, bir şeye güvenmek anlamına geliyor. Aslında İngilizce faith kelimesi de enteresan şekilde aynı tip anlamı var. Güvenmek anlamı var. Diyelim siz bir şeye iman ediyorsunuz. Yani güveniyorsunuz, eminsiniz onda. Bunun temelinde Akıl olabilir veya olmayabilir. Körü körüne bir inanç da olabilir güveninizin temelinde. Akıl da olabilir. Çok güvendiğiniz bir insandan duymanız da olabilir. Sezgileriniz de olabilir. Yani imanın temelinde akıl olmak zorunda değil. Ama pekala imanın temelinde akıl da olabilir. Yani tamamen akılla temellendirilmiş bir iman da olabilir. Kısacası iman bir zihin halidir. Bir şeyden emin olup olmamanızla ilgili bir haldir. Onun temelinde ne olup olmadığı ile ilgili bir e, soruda akıl olup olmadığı gündeme gelir. Ama Kur'an sürekli aklı övdüğüne göre demek ki imanı akılla temellendirmek iyi bir şeydir. Yani bundan
Hocam bir de bunları birbirinin alternatifi konumlandırmak da son derece yanlış değil mi? Yani ya iman ya akıl gibi. Çünkü bunlar bir arada oldukları zaman zaten gerçek anlamda insan hem varoluşsal sorularına tatmin edici cevap bulabiliyor, hem evren içerisinde kendini konumlandırabiliyor, evreni anlamaya çalışıyor. İşte bilim yaparken de yine aynı şekilde. Yani bilim mesela motive edici unsurlarının bir tanesi de imandır aslında.
Hı hı.
Yani evreni Allah'ın yarattığı bir adeta laboratuvar olarak görüyorsanız siz, Allah'ın sanatını daha iyi idrak etmek, anlamak üzere mesela bilim yapmak sizi motive eden bir şeydir aynı zamanda. Dolayısıyla iman ve akıl her noktada aslında örtüşebilir.
Yani birbirinin alternatifi olmadığı hususunu burada çok vurgulamak lazım. Çünkü birçok kimse e, sen iman et derken işte aklını kullanmadan iman et, daha yüksek iman olur gibi bir hava veriyorlar. Fakat sonuçta insanlar eylemde bulununca bir türlü bir şeye göre karar verecekler. Eğer kendi akıllarını kullanmazlarsa sonuçta bir bakıyorsun X bilmem ne efendi, şuradan bilmem kim, o bu. Birileri onlara akıl veriyor. Yani aslında insanlar hep aklını kullanmayın diyenler hep birilerini işaret ediyorlar. Falanca, falancaya uy. İşte şu kişiye uy. Yani insanları birilerine tabi etmeye çalışmanın, insanları sürüleştirmeye çalışmanın genelde sloganı olmuştur. Aklını kullanma. Çünkü niye? Aklını kullanırsa kişiyi rahat sürüleştiremezsiniz. O yüzden bu tehlikeli bir söylem, akıldan uzak durmak. Din adına kandırmalar, Allah adına kandırmaların arkasında da hep aklını kullanmamalar var ne yazık ki. Dini yanlış anlamaların arkasında da aklı kullanmamalar var. Yani e, akla düşmanlık edenler imanı en güzel dostundan ederler. Aklı kullanmak e, imanı destekleyen, imanın temelli bir şekilde olmasını, bence daha sağlam olmasını sağlayan bir durum.
Hocam bir de aklın ve delillerin, kanıtların e, içinde olduğu bir iman aslında gerekçelendirilmiş bir iman ve aynı zamanda gerektiğinde savunulabilir bir iman haline geliyor.
Tabii.
Ama siz aklı ve delilleri bir kenara bıraktığınız zaman hiçbir konuyu zaten tartışmaya açabileceğiniz bir şey olmuyor. Çünkü sadece ben buna inanıyorum demekten ibaret bırakıyorsunuz.
Bir de tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar bu dönemde gerekçelendirilmiş, akılla temellendirilmiş bir imana ihtiyacımız var.
Çünkü insanların evinin içine giren internetle her türlü İslam'la ilgili eleştiri, her türlü İslam düşmanlığı tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar rahat eleştirilebiliyor. Bu yani Hristiyanlık içinde, Yahudilik içinde, Budizm içinde geçerli. Yani evin içinde herkesin bir internet var. Bir tuşa bastığınızda sizin inancınıza en aykırılar bile giriyor. Eskiden insanlar kendi aile ortamlarında, mahallelerinde, insanlarla etkileşimde bulunduklarında kendi inançlarına genelde benzer insanlarla etkileşimde bulunuyorlardı, konuşuyorlardı. E, ders kitapları okudukları diğer şeylerde de genelde inançları temelden sarsacak, ona tehdit olacak bir şey pek yoktu. Belki istisnai olarak bir şeyler olabilir. Fakat şu anda tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar insanlar kendi inançlarıyla, alternatif inançlarla çok kolay bir şekilde bir tuşa basarak karşılaşıyorlar. New Age dinlerle, Hristiyanlığın İslam eleştirisiyle, ateizmle, İslam e, düşmanlığıyla, İslamofobiyle, İslam karşıtlığıyla hepsini hop hop tuşlara bastığınızda karşınıza bir makale olarak, görüntü olarak, YouTube videosu olarak çıkıyor. Mesela Avrupa'da araştırmalar var. Türkiye'de e, yok bu şekilde bir araştırma benim bildiğim ama yapılsa benzer bir sonucun çıkacağını düşünüyorum. Mesela YouTube videoları insanların ateist olmalarında ciddi bir etken olduğu saptanmış. Mesela Avrupa'daki belli ülkeler. Hatta tahminim aynı şey Türkiye'de de geçerli. Niye? İnsanlar oradaki o mesela videolar, YouTube en çok seyredilen kanal. Onun aracılığıyla karşıt fikirlerle karşılaşıyorlar. Ha, ne yapacağız? Yani çare ne? YouTube'u kapatmak falan. Asla böyle şeyler değil. Falanca yere yapılması gerekli şeyler.
Alternatif içerik üretmek yani buraya.
De, e, alternatif oraya içerik koyma. Kendi imanımız eğer ki akılla temellenmiş, karşıt soruların cevabını verebileceğimiz tarzdaysa oradaki uydurmalar e, etki etmeyecektir. Ve biz de gerçek, tabii bizim de yapmamız gereken ayrıca Emre Hocamızın dediği gibi o alanların içine İslam'la ilgili bilgiyi de herkes ulaşacak şekilde koymak dışında bir alternatifimiz yok. Yoksa kapatmak, insanların oraya e, ulaşmasını engellemek zaten yapılabilecek bir şey de değil. Yani olabilecek de bir şey değil bu devirde. Evet.